Bugün sizinle beraber karakter çıkarma taktiği deneyelim. Deneyeceğiz. Buradan renginizi beyaz yapacaksınız. Buradan. Ondan sonra bu simgeye çekeceksiniz. Oraları ben yaptım. Leon'u şöyle tıklayacaksınız. Benim kadar tıklamanıza gerek yok. Ama bayağı bir tıklayın. Arkadaşlar doldurduğumuz zaten anlaşılır. Çünkü şu sağdaki şeyi alacağım. Açarım. Şöyle tıklayalım. Arkadaşlar burada like atmayı unutmayın. Ne yapacaktık? Şunları bir açalım. Ha, soygun var diye. Bir el maç atarım sonra. Karakter çıkarsa. Onunla tabii ki de karakterle. Şimdi biz ne yaptık? Leon yaptık. Leon'u. Sonra taktiğini yapacağız burada. İlk önce. Ondan sonra 2 dakika falan oynayacağız. Çıkacağız. Ama kıpırdamadan şöyle bir kere vuracağız. Kıpırdamayacaksınız. Tamam. Geleceksiniz. Bunu öleceksiniz. Bora'nın yaptığı gibi. Görünmezliği basacaksınız. Böyle dolanacaksınız. Tam vururken öldürecek. Ay dedim. Çık diyeceksiniz. Şöyle yapacaksınız. Bakalım taktik işe yarıyor mu? Ama bu taktik işe yarayabilir. Anam. Size bir tane daha taktik göstereceğim ben. O %100 doğru. Yani kuzenime 7 yazdı. Bana da 6 yazdı. Bana Amber çıktı o taktikle. Şimdi yine geliyorsunuz şöyle. Leon'u denemeye giriyoruz. Şimdi 2 dakika falan oynayacağız. Tabii durdurmayacağım. Bundan sonra yalan falan diyeceksiniz. Ya da ben buraları hızlandırırım ben. Evet arkadaşlar. Hızlandırdım. Evet arkadaşlar. Ya da hızlandırmayayım ya, vazgeçtim. Bakın bakın ne yapacağım arkadaşlar. Görünmezliği basacağım. Ne haber dostum? Hay. Hepsini teker teker öldüreceksiniz bunu da. Bunu bir üç kere vurursunuz. Bunu öldüreceksiniz hepsini. Bu ne lan? Git de en saçma şeyi koydum ya. Görünmezlik falan basabilirsiniz.
Geri kalanı sizde. Öbür taktiği yapacaksınız. Çıkıp öyle çıkıp gireceksiniz. Geri kalanı sizde böyle deneme yapacaksınız. Ondan sonra Barley'i şey yapacağız. Barley'de de karakter çıkıyor. Onunla da çıkıyor. Yarın yine karakter çıkarma taktiği gelsin. Yine karakter çıkarma taktiği gelmesini istiyorsanız abone olun. <laughs> İşte, sadece oynamamı istiyorsanız like atın. İkisini yapmak istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimler açın. Bu kadar. Birazcık şey olabilir. Yani. Oha, aynı anda doğdu. Ben seni ne zaman öldürdüm? Şimdi canlar az ya. <laughs> Canlar az ya, çabuk geliyor. Taktik yaptık ya daha. İnşallah Supercell beni görmez. <laughs> Yoksa banlanırım valla. Korkmayın arkadaşlar, şaka yapıyorum. Niye banlanacağız? Niye banlanacaksınız ki? Şunu bir üç kere vurayım. Şunu öldürüp birkaç üç kere vuracaksınız buna ya da iki kere vurun. Ondan sonra öleceksiniz. Şuraya ateş edin. Ondan sonra tam kaçayım derken tam çıkacaksınız. Şimdi üstüne tıklayacağız. Üstüne tıklayacaksın. Şu an sesi gelmiyor. Ben tıklıyorum. Çünkü sesi kapattım. Sesimi duymayacaksınız. Şimdi zurna zırt dediği yere geldik. Ama daha gelmedi. Elmas kapmacayı alalım. Şundan Shelly Nita'yı seçeceğiz. Güçlendirmeyeyim de anlamasın. Buradan yine resmine 3 kere tıklayacağız. 1, 2, 3. Profil resmimizi yine bu kalsın, boşver. Geleceğiz. Şimdi açacağız. Bir iki dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Hadi. Şimdi açalım. Kaç yazdı? 3. 1. Çıktı mı? Vallahi çıktı. Öf ya, haksızlık ne ya? Yine de işe yarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Taktiğimi unuttum, nasıl yaptığımı.
Koltuğun aksesuarı. Öf ya. Keşke karakter çıksaydı. Arkadaşlar, yarın da yine karakter çıkarma taktiği yapacağız. Bilmem. Bakarım, araştırırım. Arkadaşlar, bu arada bu taktik işe yarıyor. Hem bir tane daha kısa bir taktik gösterecektim onu. Buradan gireceksiniz. Şu Leon'a bir sürü tıklayacaksınız. Ondan sonra kutuyu açacaksınız. Ama mega kutu da işe yarıyor. Yapma abla. Arkadaşlar, neyi veda edelim?
Arkadaşlar.
<laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi yazın ha. Karakter çıkarma. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Bir de kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.